Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bayağı savaşmalı geçecek. Biliyorsunuz arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Nusa haritası. Bugün orada böyle bir kısadan bir yargı dağıtmaya çalışacağız. Hemen şuradan bir Thompson adam gidiyor. Hemen onu vuralım. Tamam, yat aşağı. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Önümde birileri var. Bayağı bir takım var galiba. Kaçma kaçma, gel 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 gel. Galiba bu bot, aynen bot. Bunu bir alalım. Burası bayağı kalabalık ya. Bunların hepsini vurmam lazım benim. Şöyle seriden içeri bir girelim. Adamlar var, giremiyorum. Biraz da çekiniyorum arkadaşlar. Tamam, buradan bir gireyim ben. Hemen karşıma. Oy. Arkadaşlar kör dövüşü gördünüz. Evet, vuramadık. İkimiz de <laughs> vuramadık. Ben şöyle bir canımı basayım güzelce. Oo, birileri sıkıyor, birileri sıkıyor. Bir saniye. Karşıda galiba. Aynen. Yat aşağı. Oy, iyi vurdum. Çok iyi, çok iyi. Tamam, yanımıza gelen birileri var arkadaşlar. Bir de 4x'e bakmak istiyorum şuradan. Biri var sağda sıkıyor. Nerede o? Abi nereye pusmuş? Allah aşkına oraya pusulur mu ya? Ya Tuğba Hanım yatın aşağı. Tamam. Yok, gözükmüyor. Şu an gözükmüyor. Şu karşıdakiler ne yaptı? Hiçbir fikrim yok. Abi biri geldi basmaya. Harbiden adamlar geldi, takım. Hemen bak yapacağım arkadaşlar. Altımda şu an. Aynen altımda. Güzel. Bunun bir takım arkadaşı vardı. O nerede hiçbir fikrim yok. Abi karşıdan sıkıyor. Biri karşıdan sıkıyor. Nerede? Of. Çok iyi vurdum. Çok iyi, çok iyi. Aynen takım arkadaşı altımda galiba. Tamam bekle, duvarda öyle bekle. Abi bu ne yapıyor? Bir tık agresif oynuyor ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Orada değilim bak. Bak yanlış yere bakıyorsun. Tam diğerleri üstte. Aynen öyle bana geliyorlar. Şu bir. Şu iki nereye gidiyor? Nereye? Alo, buradayım, burada burada. Tamam, güzel güzel güzel. Güzel oynadık.
Son kaldı 3 kişi arkadaşlar. Bunu hallederiz ya büyük ihtimal. Bak bak oradan silah atıyor bak ya. Aynen hiç gözükmüyorsun tamam mı kardeşim? Hiç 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 hiç. Kimse görmedi seni. Ben şuradan bir mermi alayım biraz. Gerçi 2 kişi kaldı ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ay o nasıl bir kötü sprey. Adamlar hala beni arıyor. Ben aşağı indim arkadaşlar. Şunu şöyle bir alayım. Tamam. Tamam bunu baydık. Yok yok geri gitmeyeceğim ya. Alan zaten geliyor. Bunların ben önünü kestikten sonra hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Biri geliyor. Sesini duyuyorum. Atladı atladı biri atladı. Gel abicim sen. Sen de gel. Tertemiz birincilik. Harika. Şöyle biz de bir de şeyimizi çıkar.
We are number one.
Bunun adını bilmiyorum ne olduğunu ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Seriden biz böyle diğer videoyu bir geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden sizlerleyim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Tüm bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yine burası dolu galiba. Hemen şöyle bir vektörümüzü alalım. Nerede o adam? Abi tiyatronun mu orada? Baya ses geliyor. Ayak izi de var. Tamam, ben şuradan küçük bir loot yapayım arkadaşlar. Ölmeyecek kadar. Aynen önünde. Oha! Adam var ya DBS'i bir denk getirse bittim. Yani kesin sakat kalırdım kesin. Neredesin abicim? Şöyle birazcık pusalım arkadaşlar. Hop. Bizde bak one man squad girmiş bak. One man squad girmiş. Arkadaşlar biz yine pusmalardayız. Şunu ben bir alayım. Aa bak yapma. İkinci oluyor bu. Senin arkadaşın nerede? Bakıyorum hemen. Abi gelmiyor. Herkes çekinerek oynuyor. Ben anlamıyorum. Zevkini oynuyoruz bunu. Herkes çekinerek oynuyor ya. Geldi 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 geldi. Tam beni bekliyor.
Ay mermim bitti, mermim bitti. Onun da mermisi bitti. Bu nasıl isim oğlum? Türk'le Arap eşleşmiş. Aga be, onun da mermisi var ya, yoksa bitmiştim. Bir de hemen bir M4'ü alayım arkadaşlar. Temiz. Şu ok ateş atıyor diyorlar arkadaşlar. Ev falan yapıyormuş bu. Ben yani deneyeceğim de bunu bilmiyorum. Buradan çıkabilirsem. Sürekli adamlar buraya geliyor çünkü. Burada bayağı bir fight oluyor. Ayak sesi duydum. Aynen. Abi nereye geliyorsunuz sürekli? Arkadaşlar bu arada ben bir şey yok. Grafik paketleri yüklüyor. Yani herkes niye kıyafetsiz derseniz ondan dolayı yani grafik paketlerini yüklemedim. Çünkü telefonu çok ısındırıyor. Gerek yok diye yüklemedim. Kıyafet vesaire falan diye. Öyle yani hemen şu altımızdakini bizim vurmamız lazım da. Burası bayağı karışacak gibi, adamlar takımla geldi. Abi botu vuruyor. Abi ne botu, ben varım ben. Şununkini de çalayım. Kardeşim bot hala bot derdindesin. Ben varım diyorum burada. Tamam, şunun arkasından dolaşacağım. Arkada başkaları da geldi. Şunu bir alayım. Aynen. Tertemiz. Başka. Ta yine mi sen ya? Tacım ne işin var burada? Hop. Ben burada ben varım diyorum. Hala geliyorsun ya. Tamam güzel arkadaşlar. Etrafım yine adam dolu arkadaşlar ama halledeceğimize inanıyorum. Bilmiyorum ya da halledebilir miyiz? Hallederiz ya. Abi ne oluyor? Arkadaşlar yine bir kör dövüşüne hoş geldiniz. Kardeşim ne işin var orada? Gel buraya, gel gel. Lan ne oluyor? Ne işin var orada? Ya abicim böyle bir şey yok ya.
Öldür.
Oğlum çocuk vurma diyor lan.
Öldür.
Ah lan. Aga be, can da verdi.
Al.
Tamam tamam vurmayacağım vurmayacağım.
Öldür.
Bak. Ya ben ne yapıyorum oğlum çocuğa lan, kalp atacaktım lan.
Kanka öldürme kanka.
He, kalbi sonradan atıyor. Tamam tamam vurmayacağım. Git git arkadaşına git sen. Ha benim mikrofon kapalı, ben konuşuyorum ya.
Kanka beni arkadaşımın yanına gittin misin?
Böyle bir öpücük atayım. Atamıyorum. Neyse o şey der onu. Hemen gidiyorum.
Kanka beni öldür, ben yine gelirim.
Öldür mü diyor.
Kanka beni öldür.
Ah lan, arkadaşıyla gelecekmiş. Tamam, seriden şöyle loot yapalım arkadaşlar biz. Abi ne loot var burada da var ya, böyle bir şey yok. Bunların ben hepsini seriden toplayacağım arkadaşlar.
Bu arada altında ses var aynen. Aa, az önceki çocuk.
Ben de attım.
Şuna öpücük. Abi niye ben de öpücük atılmıyor anlamadım ki. Neyse tamam dur. Ya bu inşallah vurmaz bizi arkadan da. Bilmiyorum artık. Neyse biz gidelim arkadaşlar buradan. Sıkıntı olmasın sonra ban falan. Abi çocuk bizi takip ediyor. Ben anlamadım ki. Gelme gelme. Alo gelme. Dur şuna bir korkutma ateşi açacağım gelmesin diye. Gelme gelme gelme. Alo gelme. Abi benim.
Daha çok gitmeyin.
Gerçi mikrofon kapalı arkadaşlar. Mikrofonu açmıyorum. Oo, birileri geldi.
Gitmeyin.
Teşekkür ederim gerçekten.